Aa, bu oyunu kim kurmuş acaba böyle? Ay çok güzel bir yatak yapmışlar buraya. Kesin Rüya'nın işi. Acaba bana oyunun ne olduğunu anlatır mı? Rüya neredesin?
Buradayım. Ne oldu Özlem abla?
Aa şey Rüya, burada çok güzel birisi oyun kurmuş. Ben de çok beğendim. Bana anlatır mısın? Ee, ben de uzaktan seni izlerim. Ne dersin?
Tabii ki anlatırım Özlem abla. Hadi gel. Özlem abla, bu bebişimin benim yatağı uykusuz kaldı dün akşam. Çok yorulmuştu. Bir de ödevleri vardı. Onun için şimdi birazcık uyuması gerekli ama ben anlatırım yine de. Ama bebiş kaldıralım.
Şey ben kucağıma alabilir miyim bebeğini?
Tamam ama sessiz olmayı unutma.
Tamam, ben çok sessizce kucağıma alabilirim. Ay çok tatlı. Ay. Ağlıyor. Acaba seni mi istiyor? Galiba ben de birazcık huysuzlandı. Hemen annesine versem iyi olacak. Seni annesi zannediyor galiba. Tamam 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 ağlama ağlama sen. Ay en iyisi sen al. Çok ağladı nedense. Al biraz sakinleştir.
Bu, bu aralar hani birazcık dışarı çıkamadığımız için tanımıyor ya seni, o yüzden ağlamıştır. Pek görmediler. Hatırlıyor musun, pandemi dönemindeyiz ya.
Peki nasıl uyutacaksın şimdi onu? Sen kucağında da uyumuyor.
Hmm. Hmm. <gasps> Buldum. Belki ayağımda sallamayı sallamayı deneyeyim. Fazla bağırdım galiba. Bir şey korktum. Neyse. Galiba ocak sakinleşti. Dışarıdan o kadar ses geldi ki meğersem senden değil bebek dışarıdaki sesten uyanmış. Özlem abla kusura bakma.
Oo arkadaşlar gördünüz mü? Bebek hemen Rüya'yı tanıdı ve sessizce ayağında uyudu.
Uyudu bile. Ah, çok basit uyudu. İlk önce üstünü açayım. Ağlarsa biz batarız. Üstünü de örtelim ki hasta olmasın bebiş korusun. Özlem abla hadi gel biz de kaçalım, bir yerlere gidelim.